Özbekistan 7. kez Orta Asya Devlet Başkanlarının toplantısına ev sahipliği yaptı. Taşkent'te düzenlenen toplantıda Azerbaycan'ın tam üye olarak kabul edilmesine karar verildi.
Orta Asya Devlet Başkanları 7. kez Özbekistan'ın başkentinde bir araya geldi. Taşkent'te düzenlenen toplantıya Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Tacikistan Cumhurbaşkanı Emomali Rahmon, Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev katıldı. Bölgesel işbirliği adına önemli kararlara sahne olan zirveye 5 Orta Asya ülkesinin yanı sıra ilk kez tam üye olarak kabul edilen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de katıldı. Ev sahibi Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev zirvedeki konuşmasında Azerbaycan'ın tam üyeliğine kabulünü ortak tarih, kardeşlik bağları ve kültürel bağlarla sıkı sıkıya bağlı halkların menfaatlerine uygun stratejik bir adım olarak nitelendirdi. Bu katılımın toplantılara güçlü bir ivme kazandıracağını ve özellikle ticaret, ekonomik ve kültürel işbirliğini genişleteceğini vurguladı.
Центральной Азии. Добро пожаловать в Узбекистан. Xoş kelibsiz O'zbekistonga.
Zirvede altyapı projeleri de önemli bir yer tuttu. Mirziyoyev, Çin-Kırgızistan-Özbekistan Demiryolu, Trans-Afgan Koridoru ve Trans Hazar güzergahlarının geliştirilmesi çabalarının hızlandırılmasını talep etti. Bölgesel altyapı işbirliğini koordine etmek için konsey kurulmasını teklif etti. Liderler toplantının sonunda sonuç bildirisini imzalayarak bir sonraki zirvenin Orta Asya ve Azerbaycan Devlet Başkanları İstişare Toplantısı adıyla Türkmenistan'da yapılmasını kararlaştırdı.